30 Kasım günü tadilat ve koleksiyon genişletme çalışmalarından dolayı ziyarete kapatılan Bodrum Deniz Müzesi bugün itibariyle yeniden açıldı. İçeriğiyle Türkiye'de tek olan Deniz Müzesi'nde Bodrum guletleri, balıkçı kayıkları ve mavi tur teknelerinin birebir maketlerinin yanı sıra Bodrum deniz tarihinin örnekleri yer alıyor. Deniz Müzesi'nin en önemli koleksiyonu olan Hasan Güleşçi Deniz Kabukları koleksiyonuysa görenleri başka bir aleme götürüyor. Yaklaşık 2 aylık bir tadilattan sonra deniz kabukları sayısını 3500'den 5000'e çıkaran müze yönetimi tekne maketlerinde de yenileme yaptılar. Yenilenmiş haliyle ziyarete açılan müzenin müdürü Semra Sagat, Kent Haber'e yapılan çalışmalar hakkında şu bilgileri verdi.
30 Kasım 2013 tarihi itibariyle kapattık. Bakım, onarım, tadilat diyelim. Asıl müze binasında yapılması gereken bir takım teknik işler. Artı en önemlisi müzecilik standardında daha iyiye gitmek, iyileştirmek adına bakım nedeniyle kapalıydık. 2 aya yakın. Bugün 28 Ocak Salı günü itibariyle kapılarımızı tekrar ziyarete açtık. 2014 yılı için planlamakta olduğumuz programlar ve özel etkinliklerimize devam edeceğiz. Bunlar da yine Haydi Okullar Müze'ye, okullar sömestr tatilinden döndükten sonra hemen başlıyoruz. Her ayın son perşembesi galeri sohbetlerimiz ve artı özel günlerde programlar olacak. Geçtiğimiz 2 ay içinde yapılan tadilat sırasında koleksiyonumuzda da tabii ki bir takım ilaveler ve değişiklikler oldu. Hasan Güleşçi Deniz Kabukları koleksiyonunda hatırlayacaksınız 3500 adetle başlamıştık. Şu anda 5000'e yakın deniz kabuğumuz var yeni ilavelerimizle raflarda ve de vitrinlerde yerini aldı. Alt katta da tekne modellerindeki ufak tefek değişiklikler zaman zaman çünkü bazı objelerin yerlerini değiştirebiliyoruz. Değişiklikler oldu. Yeni şekliyle kapılarımız açık, ziyaretçilerimizi bekliyoruz.
Müzeyi gezmeye gelen Nazlım İnci ilk defa müzeyi gezdiğini ve geçmişi hatırlattığı için çok beğendiğini söyledi.
Bitez'den geldim.
Sizden geldiniz.
Evet.
Peki Bodrum'un neredeyse tarihi burada, deniz tarihi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz onunla ilgili?
Çok güzel. Geçmişi hatırlatıyor. Sevindim böyle bir şeyi yaşattıkları için. Güzel.